Buzlu gökkuşağı slush. Erikli puding sadece en sevdiği malzemeleri kullanan tariflere fazladan özel ödül verir. Mutfak robotuna buz dök.
Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Buz tamamen kırılıp eriyene kadar mutfak robotuyla çırp. Çok karıştırmamaya dikkat et. Her bir kaba slush dök. Meyve suyunu slush'a dök. Mutfakta keyif çatıyorsun. Yaratıcı olalım. Slush'ı dökmek için düğmelere bas. Renkleri değiştirerek bir tasarım yapabilirsin. Aynı anda iki düğmeye basarsan renkleri karıştırabilir. Hatta yeni renkler yaratabilirsin. Yeşil, turuncu veya mor yapabilir misin? Böğürtlen reçelinin hamur sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Slush'ını biraz krem şantiyle noktala. Oo, pasta süsleri harika olurdu. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? İyi iş. Benim ya da arkadaşlarımdan birinin heykelciği elbette güzel görünür.
Slush'ını yudumlamanı en eğlenceli hale getirecek olan pipeti seç. Yaşasın! Meyve gibi şahane görünüyor. Slush'ını içmek için üzerine dokunman yeterli. Hızlı yememeye dikkat et, başın ağrıyabilir. Fevkalade! Bir mavi kurdele kazandın. Erikli puding senin tarifinin gösterideki en iyi tarif olduğunu düşünüyor. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Oo, bayıldım. Standın meyve gibi harika görünüyor. Pişirmeye devam edelim. Aferin. Tarifin artık en iyi çalı meyveli tarif panosunda.